Karınca Sanatı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle birlikte Messor Proje bir kolonimizin yeni setup'ını size göstereceğim. E, bu videoyu üçüncü çekişim bu arada. E, maalesef ilk iki çektiğim videoyu telefonda kullandığım aracı uygulama kaydetmemi engellemiş. O yüzden e, setup'ı yaptım. Aslına bakarsanız sizlerle birlikte kuracaktım. Beslenme alanını temizledim. E, eski Y boru sisteminde olan kolonimiz bu Proje bir. Onu kenara koymuştum vesaire. Kaçışlar oldu, bilmem ne oldu. Onları böyle biraz e, şakayla karışık sizlere anlatmıştım. Ama sorun yok. Yine yapacağım bu olduğu için bunun üzerinden sizlere konuşacağım. Faydalı olacağını düşünüyorum. Öncelikle neden bu kuruluma geçtim, bu setup'a geçtim? En önemli sebebi küflenme ve havalandırma sorunuydu. Önceki Y tüpteki e, bir test tüpünü göstereyim size. Hem bu suyu azdı hem eski olduğu için bayağı bir küf oluşumu vardı bu test tüpümüzde. O yüzden de bütün beslenme alanında ve diğer tüplerin içinde bir koku hakimdi. Ve eskiden kullandığım Y tüpün ortasında sadece bir tane şöyle iğne deliği olduğu için havalandırma da iyi değildi ve bu yüzden küf kokusu yayılıyordu ve küf belki yayılabilir diye korktum. Hem zaten suyu da azalmıştı. Yeni kuruluma geçmek gerekiyordu. E, bu şekilde hem fazladan bir tane temiz test tüpümüz olmuş oldu, hem tohum test tüpümüz olmuş oldu, hem de kraliçenin bulunduğu ana test tüpümüzü de buraya takabilmiş oldum. Bu yeni test tüpünü takmamın asıl sebebi karıncalar yeni bir odacık keşfedip orada çoğalmaya eğilim göstersinler diye. Tohum test tüpü de buslama döneminde olduğumuz için tohum her zaman messorlar için gerekli. Ne kadar çok bulunursa onlar için o kadar çok kullanma sağlayacaktır. O yüzden de bir tohum test tüpü koydum oraya. Yeni bir test tüpü de koyabilirdim ama bu sefer de fazla nem olabileceği için içeride. Messorlar ortalama yüzde altmış yüzde yetmiş nem aralığında, hatta yüzde elli nem aralığında gayet iyi yetişebiliyorlar. Bu onlar için yeterli nemi oluşturacaktır. Havalandırmalarımız da gayet iyi. Hem bütün test tüpleri havalanacak hem beslenme alanının havalandırmasının yetersiz kaldığı durumda buradan beslenme alanı da havalanacak ve bütün sistem gayet iyi havalandırılmış olacak. Görmüş olduğunuz gibi biraz hareketler yeni transfer ettim. Ondan kaynaklanıyor bu hareketlilik. Ve e, en son işte kış uykusu bitti videosunun ardından iki hafta geçti neredeyse. Ve iki besleme yaptım bu arada. İki işte protein takviyesi yaptım. Zaten tohum her zaman önlerindeydi. Sıcak bir alanı aldım. Gayet iyi geliştiler. Şöyle diğer test tüpünü de açayım sizlere. Görmüş olduğunuz gibi kraliçemiz burada. Biraz daha ben de yakına geleyim sizlere açıklamak için. Larvalarımızın gelişimi gayet iyi. Yumurtalarımızın gelişimi gayet iyi. Yumurt, e, ve kraliçemiz çok iyi yumurtlamaya başladı. Görmüş olduğunuz duruş yumurtlama duruşudur. Genelde böyle sabit kalınca yumurtlama e, evresine geçmiş oluyor kraliçemiz.
İşçilerimiz gayet aktif beslenme alanına gidiyorlar. Oradan işte un kurdunu alıp yumurtalara yakın bir yere getiriyorlar ve beslemeyi sağlıyorlar yumurtalara. Ve bu şekilde de düzen devam etmiş oluyor bak aslına bakarsanız. Görmüş olduğunuz gibi buradaki hareketi de görebiliyoruz. Ve e, videodan sonra da şöyle bir kılıf yapacağım karıncalarımıza. Görmüş olduğunuz gibi şeffaflığını da kullanarak plastik e, kağıdımızın onları gayet rahat bir şekilde inceleyebileceğiz bu şekilde, rahatsız etmeden. Yine aynı şekilde şekerli sularını koydum. Çok kullanmasalar da, messorlarda çok şekerli suya ihtiyaç duymasak da bu şekilde onların yeni setup, yeni kurulumlarına geçmiş olduk. Bu Messor Proje bir günlük bir videosu olacak. Bundan sonra gelişim oldukça bu test tüpüne yumurtlamaya ve buraya da yerleşmeye başlayacaklardır. Besleme videoları olsun gibi gibi videolarla bu koloniyi sık sık göreceksiniz. Bundan sonraki fikrim bu koloniyle ilgili çoğaltıcı boyutunu büyütmek. Mesela şu an üçlü çoğaltıcıdayız. Diyelim ki yaz ortasına doğru artık bu test tüpü de doldu vesaire. Bunu beşli çoğaltıcı yapacağım, yedili çoğaltıcı yapacağım ve bu şekilde büyütmeyi planlıyorum. Yutong için, bu koloni için Yutong bir formikarium yapmayı düşünmüyorum. Çoğaltıcı ile ilerlemeyi düşünüyorum çünkü öyle daha temiz geliyor gözüme. Yutong formikarium yapacağım bir koloni de planlıyorum. Muhtemelen onu No bir kolonisi için yapmayı planlıyorum ama. Diğer proje iki kolonimiz de aynı bu şekilde çoğaltıcılarla bir setup yapıp büyütmeyi planlıyorum. Proje oldukları için ne kadar temiz, ne kadar böyle e, müdahale edebileceğim bir şekilde büyütürsem o kadar iyi. Diyelim ki artık beş çoğaltıcı oldu. Ondan sonra belki bir Yutong Formicarium'la böyle şov işi yapabiliriz biraz. Bundan sonraki planım dediğim gibi işte çoğaltıcıyı büyütmek. beş ya da yedi olacak şekilde büyüttükten sonra tabii bu şekilde beslenme alanını da büyütmemiz gerekiyor ufak ufak. Ardından da işte böyle boruların dolaştığı falan böyle biraz fanteziye kaçan düzenler yapabiliriz sizlerle birlikte. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizlere karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili, hayvanlarla ilgili faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.